Fırka sayısının 72 olması sayının kendisinden ötürü mü yoksa çokça bölünecek anlamında mı? Yani o hadise biz İbn-i Hibban'ın tekasimini okuyoruz ya ve tenviini. O kadar kısım ve o kadar çeşitli yaklaşabiliriz ki biz bu bizim ne işimize yaradı? Siz ne için söylediniz onu?
Ben yani şimdi normal cemaatlerde
O hadisin sorunlu tarafı şu. Oradaki fırkaları günümüze dönük olarak öbek öbek gruplanmalara karşılık getirip sonra da bunların içerisinden bir tanesini ve herkes de kendini sıyırıp işte biz kurtuluyoruz. Diğer yere mi gittin? Eyvah perişan oldun. 72'den biri hariç diğerlerinden birine düştü. Bu yaklaşımı bir defa bırakın hadis üzerinden temellendirmeye. Biz bunu ayet bile olsa aklen reddederiz. Deriz ki inne rabbi la ya'muru bil fahşa. Rabbim bir insanın ardına düşenler bunlar kurtulacak. Akletmekten uzak, yani böyle mantıki değerlendirmelerden uzak, kişinin tercihlerinden uzak. Sadece onun cemaati diye. İşte diyor ya bilmem hangi koldan olanlar cennetin önüne geçecek adam diyecekmiş Halidi misin?
herkes kendi cemaat.
Geç içeri kardeşim. Ötekiler yan dışarı. Şimdi diyorum ya ayet olsa bu Kul inne rabbi la ya'muru bil fahşa. Sendeki Rabbim böyle saçma bir şey emretmez. İnna Allaha ya'muru bil adli. Allah adaleti emreder. Bizim Cenab-ı Hakk'ın uyguladığı düsturları gördüğümüzde bunu aklederek işte Rabbimize yaraşan budur. Geçen okuduğumuz ayeti hatırlayın. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ اَنْ صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اَنْ تَعْتَدُوا. Bir kavmi olan düşmanlığınız şimdi sizin elinize güç geçti diye onlara zulmetmeye sizi sevk etmesin. İşte okuduğumda benim Rabbimin sözü doğru, adalet bu böyle olmalı diyeceğim böyle bir yani وَيَتْلُوهُ قُلْ اِنْ كُنْتُ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّي, ben bir beyine üzere yaratılmışım ve bunu da tilavet eden, izleyen bir şahit gönderiyor Cenab-ı Hak. وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِنْهُ. Cenab-ı Hak'tan gelen vahiy bizim o fıtratımızda karşılığını buluyor ve samimi insanlar işte bu Rabbimizin diye sahipleniyorlar. Şimdi sizin bu söylediğiniz anlam, hadisin kendisini kastetmiyorum. Bu yorulduğu veya kullanıldığı anlam. Hadisin kendisi ayrıca incelemeye, araştırmaya tabi. Ama bu anlamıyla herhalde Hazreti Peygamber bunu kastetmiş olamaz. Herhangi bir camiayı onlar kurtulacak, diğerlerinin hepsi helak olacak biçiminde bir mesajı ta uzaklardan gönderiyor olamaz. İnsanlar, kurtulacak olanlar filancı cemaat, filancı cemaat, filancı cemaat üzerinden değil. Kur'an'da onlar kendi yaklaşımları üzerinden tarif ediliyorlar. Allah müminleri اَلَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. Onlar söze kulak verirler. Kimden olursa olsun. Allah demiyor benim sözüme kulak verirler. Falancanın sözüne kulak. El kavle, söze kulak verirler. Burada toplantı var, oraya giderler. Orada toplantı var, oraya giderler. Dinlerler. Kendilerini bilgiye kapatmazlar.
Peki bu kadar bilgiyi topladı, ne yapacak? فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ. O iç mekanizmada onu değerlendirecek. O Allah'ın Adem'e nasip ettiği, meleklerin önüne çıkarıp ey Adem sen söyle dediği o muazzam şey var ya, değer insanda olan, o inkişaf edecek ve onların en güzelini seçip ona tabi olacak. Mümini Allah böyle tarif ediyor. O zaman müminler söze kulak veren, onun en güzeline tabi olan kimselerdir. Bunlar bir cemaattir, doğru. Ama bunlar bir tabelanın altında olmayabilirler. Bunlar yeryüzünün bir coğrafyasında olmayabilirler. Bunlar dağınık olabilirler. Orada, orada, orada olabilir. Ama bunlar yaklaşımları üzere aynı oldukları için onlar tek bir cemaattirler. Farklı tarihlerde de yaşamış olabilirler ama yine tek ümmettirler. Allah Hazreti Peygamber'e iman edenleri Hazreti İbrahim'e tayyamıyor. Diyor ki inne evlen nasi bi İbrahim lellezine itteba'uhu ve hâzen nebiyyü vellezine amenu. Arada çağlar var. Ama niye İbrahim'e biz daha yakınız? Niye İbrahim'e daha evlayız? Niye Hazreti Peygamber İbrahim'e daha evla? Çünkü aynı şekilde iman ediyor. Aynı yaklaşımı sergiliyor. İnni veccehtu vecihiye lillezî fatares semâvâti vel arda hanifa diyor ve sonra ve mâ ene minel müşrikîn. Bütün şirki reddediyor. Bu yaklaşım olunca insanı Hazreti İbrahim'le yan yana getiriyor. Onunla birlikte yapıyor. Bakın cemaat olarak da, mekan olarak da, zaman olarak da tamamen farklı. Irk olarak da tamamen farklı.